Şimdi bedenimizi düşündüğümüz zaman diyorduk. Bedenimiz de aslında kendi içerisinde bir evren. Çünkü işte organlarımız, kas sistemimiz, iskelet sistemimiz, hücrelerimiz, gözlerimiz, kaşlarımız, kirpiklerimiz, yani biz aslında bedenimizdeki uzuvları ayırt edebilir miyiz bu değerli, bu değersiz diye? Peki evrene baktığımız zaman niye ayırt ediyoruz? Çünkü evrene baktığımız zaman da aslında her şey birlik ve bütünlüğün hayrına, güzelliğine hizmet ediyor halde zaten. Çünkü her biri bu birlik ve bütünlüğün bir parçası. İşte birlik ve bütünlüğün parçasıysa, yani aynı bütünün biz birliğin birer parçasıysak o değerli bu değersiz diyebilir miyiz? İşte kendi bedenimizde organlarımızı nasıl ayırt edemiyorsak ki evrensel olanın da bütünlüğünü ayırt etmememiz gerekiyor. O birlik ve bütünlük bilincine erişebilmek ve oradan işleyebilmek için.